Hayalleri süsleyen otomobiller. Bu kategori oldukça geniştir çünkü zevkler ve renkler tartışılmaz. Bu haftaki içeriğimizde ben dahil birçoğumuzun hayallerini, telefon veya bilgisayar arka planını ve zamanında da oda duvarlarını taçlandırmış olan bir Bavyeralı'ya göz atacağız. BMW M3. E30, E36, E46, E90, 92, 93 ve F80 kodları ile 30 yılı aşkın süredir yollarda yer alan BMW M3 önümüzdeki sene yeni jenerasyonuna geçiş yapacak. Birçok casus fotoğrafını gördüğümüz Alman modelin bir dizi teknik detayını da çoktan öğrendik. Ama kamuflaj ortadan kalkmadan ve resmi açıklama yapılmadan hiçbir şeyden emin olmayacağız. Petronas'la Bilgin Olsun'un bu bölümünde rakamlarla hızlı Bimmer, duygulara hitap eden Bavyeralı M3'ün geçmişine, bugününe ve yarınına bir göz atacağız. BMW M3'ün geçmişinin başlangıcı 1985 senesine dayanıyor. Bundan 34 sene önce gelişimine start verilen M3, E30 kodlu ikinci nesilde 3 serisi ailesine katıldı. Orijinal olarak kupe gövde tipiyle üretilen E30 BMW M3'ün yollara çıkışı ise 1986 Mart. Gövde olarak standart 3 serisini temel alan E30 M3 kendine has 12 gövde paneline sahip. S14 kodlu motordan beslenen ilk M3 ilk aşamada 197, katalitik konvertörlü versiyondaysa da 192 beygir üretiyordu. 1988-1990 model yılları arasındaysa S14 B23 Evo 2 adlı yine 2.3 litrelik bir motor kullanıldı ve güç çıtası 218 beygire ulaştı. 1989'da gelen S14 B25 Evo 3 ise hacmi 2.5 litreye, gücü ise 235 beygire çıkarmıştı. 1986 ile 1988 arasında sadece kupe olarak satılan BMW M3, 1988'de convertible gövde tipine de kavuştu. Standart versiyonu 1165 kilogram gelen E30 M3'ün 786 adetle sınırlı üstü açılır versiyonu ise 1360 kilogramdı. Üretilen 17.970 M3 var. Yani 786 adetle convertible daha nadir olan seçenek. Fakat en nadir M3 bu değil. Pickup. Standart E30'un gövdesini ve S14'ün 2 litrelik versiyonunu kullanan M3 Pickup prototipi 2012'de emekli olana kadar tam 26 sene taşımacılık yaptı. BMW M3'ün ikinci jenerasyonu E36'nın sunulduğu gövde tipi sayısı 3'tü. 1992 Kasım'ında tıpkı orijinal E30 M3 gibi kupe olarak satışa sunulan E36 M3, 94 yılında ilk önce convertible, sonra ise sedan versiyona kavuştu. İlk aşamada 3 litre hacminde olan S50 kodlu 3 litrelik sıralı 6 silindirli motor 290 beygir üretiyordu. 1995'te gelen makyajda hacim 3.2 litreye, güç ise 321 beygire ulaştı. Makyajla gelen bir diğer değişiklik ise 6 ileri otomatikleştirilmiş manuel SMG şanzıman oldu.
BMW M3 aslında markanın motor sporlarında yer almak adına homologasyon niyetiyle üretilmiş bir otomobildi. E36'da da bu tutum devam etti. 346 M3 GT, 125 M3 Lightweight, 15 M3R olmak üzere toplamda 496 homologasyon spesiyaline sahip olan E36 M3'ün GT versiyonu Avrupa, Lightweight versiyonu Amerika Birleşik Devletleri, M3R versiyonu ise Avustralya'da satıldı. 2000-2006 arasında satılan E46 BMW M3'ün skid pad testlerinde ürettiği yanal ivme değeri kupe gövde tipi için 0.89 G'ydi. Bu da otomobilin ne kadar iyi yol tuttuğunun bir göstergesi. İyileşen sürüş dinamiklerinin yanı sıra motorda da gelişim kaydedilmişti. S50'nin son evrimi olan S54'ten beslenen E46 M3 7900 devirde 342 beygir güç, 4900 devirde ise 365 Nm tork üretebiliyordu. E46 M3 denilince akla gelen ilk şey tabii ki CSL adlı özel versiyon oluyor. Coupe Sport Lightbau yani hafifletilmiş spor kupe M3 modeli standart modele göre 18 beygir ve 5 Nm fazla performans sunuyordu. Normalde modelde 6 ileri Getrag 420G manuel ve onu temel alan elektrohidrolik tahrikli direksiyondaki kulakçıklardan kontrol edilebilen 6 ileri SMG2 otomatikleştirilmiş manuel şanzıman opsiyonları sunuluyordu. Ama CSL'de sadece SMG2'yi alabiliyordunuz. Yazılımı CSL için güncellenen şanzımanın vites geçiş hızı ise sadece 80 milisaniyeydi. BMW M3 toplamda 3 jenerasyonda sedan gövde tipiyle satıldı. Bunlardan ilki 1997'de üretim bandından inen E36 M3'tü. İkinci sedan M3 ise 21 yıl sonra E90 koduyla geldi ve 3 sene piyasada kaldı. Orijinal olarak E92 koduyla ve kupe gövde tipiyle gelen M3, S65 kodlu motorundan 420 beygir güç, 400 Nm tork üretiyordu. S65 ile M3 sıralı 4 silindir ile başlayıp 6 ile devam eden yolculuğunda hem 8 silindire hem V düzenine geçiş yapmıştı. İlk aşamada sadece 6 ileri manuel şanzımanla satılan E92 M3 2008 Nisan'ında 7 ileri Getrag MDCT şanzıman opsiyonuna kavuştu. Dünyanın en iyi ve en komple aracı olarak yorumlanan E92/90/93 M3 4 litrelik V8'i ve bu vites kutusu kombinasyonuyla 100 km/s hıza sadece 4.6 saniyede ulaşabiliyordu. 2009 Kasım'ında tanıtılan M3 GTS yalnızca kupe gövde tipi ve MDCT şanzımanla geliyordu. Hacim 4.4 litreye, güçse 450 beygire çıkarılmıştı. M3 GTS'te ise 3 haneli hızlara ulaşma süresi bu kombinasyonla 4.4 saniyeye düşürülmüştü. F30 kodlu 6. nesil 3 serisinin performanslı türevi F80 M3 birçok ilke imza attı. 1. Orijinal olarak sedan gövde tipiyle satılan ilk M3. 2. Temel aldığı modelden farklı bir jenerasyon koduyla anılan ilk M3. 3. 0-100 km/s ivmelenmesi 4 saniyenin altında olan ilk standart M3. 4. Turbo beslemenin kullanıldığı ilk M3.
Dördüncü ilk ile BMW M3'te 3 litrelik i6 motora geri döndü. Ancak turbo şarjın gelişiyle F80 M3 V8 motorlu E92 M3'ten 11 beygir daha güçlüydü. Azami tork değerinde ise 150 Nm gibi ciddi bir artış yakalanmıştı. 2017 Kasım'ında tanıtılan özel versiyon M3 CS daha fazla güç ve daha fazla ağırlıkla F80 jenerasyonunun pik noktasını temsil ediyordu. S55 kodlu çift turbo beslemeli 3.0 i6 motor tam 460 beygir güç üretebiliyordu ve F80 M3'ten 50 kilogram daha hafifti. Yeni nesil gelene kadarki en üst noktayı temsil eden M3 CS'in üretim kotası ise 1200 adetle sınırlandı. Şu sıralar kamuflajlı prototipleri dolaşan yeni jenerasyon BMW M3'e dair henüz resmi bir bilgi yok. Ancak G23 serisinin en ateşlisi BMW M patronu Markus Flasch'ın açıklamasına bakılırsa standart versiyonunda 480 beygir güç üretecek. S58 kodlu motorun Competition paketinde en az X3M ve X4M çiftinde sunulan 510 beygiri vereceği öne sürülen yeni BMW M3'e bir de Pure versiyonu getirilecek. Sadece arkadan itiş ve 6 ileri manuel şanzımanla satılacak olan Pure'un daha uygun fiyatlı olması ve 450 beygir güç sunması bekleniyor. Öte yandan daha üst paketlerde 4 çeker sistem ve otomatik şanzıman standart olarak gelecektir. Tüm bu soruların cevabını 2020'nin ortalarına doğru alacağız. Bizce yeni BMW M3 2020 Cenevre Otomobil Fuarı'nda yani Mart ayında yüzünü gösterecek. BMW M3 kesinlikle çok özel bir otomobil. Bu konuda en iyi koleksiyonlardan birisi de en azından ülkemizde Drive'ın 34'ün sahibi Can Eğilik'te. Bilmiyorsanız koşun araştırın derim. Neyse, yeni M3 gelene kadar daha önümüzde birkaç ay var. O zamana kadar bu videoyu izlediniz. Beğendiniz, kanala abone oldunuz, zili açtınız, bizi Instagram'dan falan takip ettiniz. Yoksa hakiki M3 diye aldığınız E33'ler LPG'li 316i çıksın. Bundan da fena beddua olmaz. Bence dediklerimi yapın siz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. İyi sürüşler.